Burada mıydın?
Ne kadar güzeller. Bak. Ne kadar mutlular. Ya insan her şeyi öğreniyor. Mutlu olmayı öğrenemiyor bu hayatta. Tek yaptığımız poz kesmek. Böyle yalandan sözler. Böyle mutluluğu sahte bir mücevher gibi üstümüzde taşıyoruz. İnsanlar ne güzel ya desin diye. Durmuyor işte, olmuyor. Çakma duruyor. Halbuki basit biliyor musun? Ne biliyor musun mutluluk? Paylaşmak. Yani öyle büyük şeyleri de değil ya. Bir kuru ekmeği paylaşmak. Ha, bak. Bak onlar gibi. Ama işte olmuyor.
Sanki dünya onların etrafında dönüyormuş gibi. Sanki kör olmuşlar gibi. Sadece birbirlerini görüyorlardı. Uzun uzun sarıldılar. <laughs> Öyle uzun uzun durdular. Ben de duvarın arkasında böyle izledim. Hiçbir şey yapamadım. Öyle izledim. Onlar yaşadı. Ben izledim. Gözümün önünde öpüştüler anne, inanabiliyor musun? Öpüştüler. Sanki şurama böyle hançer saplanıyor, çok canım yanıyor benim. Oh.
Sevdiğini bir başkasıyla görmek insanın canını yakar tabii. Yakmaz mı?
Çok.
İnsanın içi yanar. Ferit'in de içi yanmıştır belki. Yaman da seni görünce. Bunu hiç düşündün mü?
Evleneceği kızı en yakın arkadaşıyla öpüştüğünü görünce belki Ferit'in de yüreğine bir hançer saplanmıştır. Bu hiç aklına geldi mi Hande?
Senin aklına gelmiş ya işte. Düşünmüşsün bol bol Zümrüt Hanım. Aferin sana. Sen çok güzel düşünüyorsun bazen. <laughs> Öz kızını bırakıp Ferit'i koruyup savunduğuna göre çok iyi düşünmüşsün.
Benim kimseyi savunduğum yok. Benim için senden daha değerli hiçbir şey yok. Ama ben senin annenim. Duymak istemediğin gerçekleri yüzüne söylemek zorundayım Hande. Sen kendinden başka hiç kimseyi düşünmüyorsun. Bütün dünya senin etrafında dönüyor sadece sanıyorsun. Dünyayı yönetemezsin. Bir an önce silkinip kendine gel. Ben bunu tek başıma beceremem, yapamam diyorsan da birlikte bir terapiste gideriz, yardım isteriz.
Sen git ya terapiste, sen git. Sen git. Baba ya.
Kalp Yarası ATV'de.